Merhaba arkadaşlar, ben NurGüL, Nur Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Her yıl olduğu gibi çilek sezonunda çilek tarlasına gittik ve çilek topladık. Sizler için kısa bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Sonra tarifimize geçeceğiz. Merak eden arkadaşlar, Almanya'da çilek tarlaları böyle oluyor. Biz her sene gidiyoruz ve tazecik çilekleri topluyoruz. Zaten kısa bir süresi var. Yaklaşık 8 hafta içerisinde sezonu kapanıyor. Ne kadar az toplasam da yine de 4 kilo çilek toplamışız. Onun için çilekleri hemen değerlendirmek istedim. Bir kısmına çilek pastası yaptım. Bir kısmına cheesecake yaptım, çilek soslu ve çilek reçeliyle çileklerimizi değerlendirdim.
Bugün sizler için çok kolay bir pasta tarifi hazırladım. Jöleli çilek pastası. Pastamızın malzemeleri yaklaşık 1 kiloya yakın çilek, bir paket hazır tart pandispanya kullandım. İsterseniz infobox'tan tarif linkinden daha önce yaptığım tart tarifini uygulayabilirsiniz. Bir kutu krema, 500 gram kvark yani süzme yoğurt, sertleştirici kullandım kremamız için 2 paket, 3 paket vanilya şekeri, 3 yemek kaşığı pudra şekeri kullandım ve üzerinin jölesi için bir paket hazır jöle, 2 yemek kaşığı şeker, bir büyük kremayı krema sertleştirici ve vanilya şekeri ile sertleşene kadar güzelce çırptım. Bu işlemi siz arkadaşlar krem şanti ile yapabilirsiniz. Sertleşen kremaya süzme yoğurt yani kvark ve pudra şekeri ilave edip devam çırpalım ve kremamızı elde edelim. Evet, kremamız gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Hazır pasta tartımın üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı çilek marmelatı kullandım ve üzerine hazırladığım kremayı bolca sürdüm. Kremamızı sürdükten sonra pastamızın etrafına kelepçeli kalıp geçirdim ve üzerine çilekleri döşeyip üzerine pasta jölemizi sürdüm. Biraz şekiller verdik. Burada gördüğünüz gibi Türk bayrağımızın ay ve yıldızını yapmaya çalıştım. Daha sonra yani normal bir şekilde hiç yer kalmayacak şekilde eşit büyüklükte olmasına dikkat ederek çilekleri pastamıza döşedim.
Üzerine tart jölesi için bir paket jöle kullandım. 2 yemek kaşığı şeker ve 300 milimlik bardak ile bir bardak su. Eğer tart jöleniz yoksa arkadaşlar yaklaşık 2 yemek kaşığı nişasta kullanabilirsiniz. Aynı işlemi görecektir. Tart jölemizi bu şekilde kaynattıktan sonra ocaktan alıp ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Her tarafını eşit şekilde jölemizi dağıttıktan sonra buzdolabına kaldıralım. 2 saat soğuması için, dinlenmesi için, pastamızın güzel çekmesi için bekleyelim. Dinlenmiş ve kendine gelmiş jöleli çilek pastamızı kalıptan çıkartalım ve dilimleyerek servis yapalım. En kolay şekilde jöleli çilek pastası yaptık arkadaşlar. Lezzeti inanılmaz, hem hafif hem çok güzeldi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.